Tavşan hasta. Alalım.
Nereye takıyoruz anneciğim onu? Üç. Evet doğru. Peki o hangisi? Dört. Evet aferin sana anneciğim. Başka hangisi var? Yedi. Yedi mi o? Evet. Doğru. Aferin Aren sana. Altı. Aa. Aren.
Ne?
Kapıya biri vuruyor. Aren o kim ya? Aa. Dur bekle Aren. Aa kim var ya orada? Kim o? Aren o kim? Duyuyor musun sesi? Dur anneciğim yavaşça açıp bakacağım. Kim acaba? O ne ya? Aa, aa. O ne?
No, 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 no.
Aa. Aa, cadı teyze. Ellerine ne oldu? Sen nereden çıktın ya? İçeri nasıl girdin? Allah Allah. Cadı teyze. Bu ellerinin hali ne böyle? Kocaman olmuş. Cadı teyzenin eline bak. Cadı teyze şişti mi elin? Hmm. Gel gel otur şöyle otur. Gel. Geç. Ne yapacağız? Nasıl yaptın bu ellerini böyle? Aren ne yapacağız? Cadı teyze.
Patlatalım.
Patlatalım mı? Cadı teyze ellerini balon gibi patlatalım mı? Ama acımaz mı? Aren ne yapıyorsun cadı teyzenin elini? Durun yapmayın yapma. Durun ya kavga etmeyin. Aa ne oluyor? Kavga etmeyin bir dakika. Ya o çocuk cadı teyze, sen de çocukla çocuk oluyorsun. Çocuk olduğu için dikkatini çekti, yapma. Cadı teyze çocukla çocuk olma diyorum sana. Bir yolunu bulacağız. Aren sen de rahat bırak cadı teyze. Bak hala hiç anlaşamıyorsunuz. Durun bir durun. Durun. Aren patlatalım. Cadı teyzenin elini patlatalım. Al Aren. Al şunu patlat. Patlat bakayım. Patlat. Patlat anneciğim. Aa normale döndü işte. Şimdi öbürünü patlat. Patlat. Tamam. İşte normale döndü. Çok güzel oldu ellerin cadı teyze.
Aa anne.
Efendim Aren. Aa Aren. Sana ne oldu? Cadı teyze. Sen mi yaptın? Bize tuzak mı kurdun? İnanmıyorum sana. İnanmıyorum. Şımarık. Aren bak bana anneciğim. Getir, getir düzeltelim. Getir ellerini düzeltelim. Aren ay kavga etmeyin yine ya. Kavga etmeyin. Getir anneciğim patlat.
Hayır hayır.
Getir anneciğim patlatalım bir şey. Acımayacak, gel buraya Aren. Aren gel, acımayacak. Anneciğim gel buraya gel.
Hayır.
Gel kaçma gel.